Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor bitireceğiz. Bir abonem istemişti. Ben de hemen onu yapayım. Sözümde duruyorum. Şunu hemen büyük göstereceğim. Oh. Başladık. İnşallah bitirebilirim. Biraz oyunun sesini kısalım. İnanıyorum kendime. Biliyoruz biliyoruz ya. Bir takipçim istemişti. Zeynep X. Zeynep X vardı galiba. Tam ismini hatırlamıyorum. Ben de o. Daha önce oynadım mı oynadım. Bir ay, iki ay olmuştur. Şu deli komşudan kaçıyorduk herhalde. Hadi bakalım. Buralara hemen atlayalım. Evet arkadaşlar, başladım. Oralara atladım sıkılmayın diye. Hem de uzun olmasın, video izlenebilsin. Hemen şöyle kutu alıyorduk. Arkadaşlar oyunu full ezberledim. Artık yani direkt bitireceğim. Hadi ya. Dur. Kutu da alır. Bunu da alalım. Koş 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 koş. Hiç ölmeden bitirebilecek miyim acaba? Arkadaşım denemiş. O da bitirmiş. Bakalım ben de bitirebilecek miyim? Biraz uca gelelim. Tamam, koydum. İşte ben gelemezsin. Aha, nasıl kandırdım. Aa, nasıl kandırdım ama. Hello neighbor bir Kazım Usta. Nereye gidiyor lan bu? Evet arkadaşlar, biz de buradan. Tamam. Çok iyi. Tamam.
Git ya. O. Ölmedim. Ben çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, aldım. Hızlıca. Şöyle açtım. Ya at at. Ben niye attım bunu ya? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, Hello Neighbor'a yakalanmadan. Bak, en sinir olduğum yer bura. Yes. Bak ne olur. Yes. Devrilmedi. Tam da aldım. Bak, yıkılma. Yes be. İşte burası zor. Evet arkadaşlar. Oyunun bitmesine çok azıcık kaldı. Hemen üst kata fırla. Koş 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 koş. Bu arada oraları kesmemin sebebi biraz sinirlendim. Ondan dolayı. Abi oyun. Ya at. Alsana. Ya sen gelene kadar. Oho. Buraları keseceğim ben oraya girince. Arkadaşlar girdim. Bir de şimdi bura var. Burayı halledeceğiz.
Basketbol topu burada. Ya niye kırılmadı? Dur bak bunu al. Ma. Arkadaşlar buralara hiç girmeyeceğim. Kapıyı aç. Kilitli. Burayı çevir. Ya çevir. Arkadaşlar bize lazım olanlar kutu. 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 Bir de sandalye. O oyunu daha önceden bitirdiğim için bir tek sandalye lazım bize. Ama sandalyede çok zor çıktığı için burada yani imkansız çıkması. Oh, çıktı. Şurayı yıkıyorduk galiba. Aynen. Bunu. Hadi arkadaşlar yapabilirim. Abi yok ya, çıldıracağım ya. Ya nereye gitti o? Ya ben bir geçeyim. Arkadaşlar yaptım. Vallahi billahi yaptım. Yes. Yes. Bana sadece arka- niye izlemedim bak. Bir saat uğraştığım için. Canımı sıkıldı. Ya şuradan bir çıkabilirsem. Heh. Evet arkadaşlar oyun bitti. Bunu da evet. Çevirdik ve exit. Burada bizi kovalıyor.
Burada kilitli kapıyı görüp ben bu arada böyle bir bug buldum. Ya nasıl öldürebiliyor? Neyse. Evet. Deneme moduydu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bu korkunç Hello Neighbor oynadık. E, bir tane kız mı erkek mi tam bilmiyorum ama bir takipçim yazmıştı. Ben de bugün onu gerçekleştirdim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkesin dediklerini yapacağım. Bay bay.